Evet, değişken değiştirme yöntemine devam ediyoruz. Test 10 ilk sorumuz. F her noktada tanımlı ve türevlenebilen bir fonksiyondur. Buna göre integral fx çarpı f üssü x dx integralinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi eğer ben fx eşittir u dönüşümü yaparsam f üssü x dx eşittir du olur. Bunları şimdi yerine yazayım. Fx yerine u dedim. F üssü x dx du oldu. İntegralim ne oldu? İntegral u du oldu. Bu neye eşittir? U kare bölü 2 artı c'dir. Bu sorunun cevabı. Ama u yerine tekrar fx yazmalıyım. O zaman o da 1 bölü 2 çarpı u kare yani f kare x artı c olur. Evet, 1 bölü 2 f kare x artı c D seçeneğinde görüyorum. İlk sorumuzun cevabı D. Yine tik ata ata gideceğim. İlk sorumuzun cevabı D oldu. 2. F her noktada tanımlı ve türevlenebilen bir fonksiyon olduğuna göre integral x çarpı f üssü x kare dx aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bu sefer ne yapacağım? X kare eşittir u diyeceğim. Çünkü x kare eşittir u dersem 2x dx eşittir du olur. Şimdi şurada x dx dediğim şey du bölü 2. Onu şuraya yazacağım. Du bölü 2. Ne bu? X dx. Bir de f üssü x karem var. F üssü x kare yerine ne demiştim ben? U demiştim. Bu da şu oldu. 1 bölü 2 çarpı integral f üssü u du oldu. Bunun 1 bölü 2 çarpı fu artı c olduğunu biliyorum. U yerine ne demiştim ben? X kare yerine u demiştim. U yerine o zaman x kare yazacağım. Cevap ne olur? 1 bölü 2 fx kare. Şöyle tekrar yazayım onu. 1 bölü 2 çarpı f x kare artı c elde edilir. Cevabımız budur. Evet, B seçeneğinde görüyorum. İkinci sorumuzun cevabı da B olacak. Şöyle. 3. F üssü fx çarpı f üssü x dx integrali sorulmuş. Bu sorumuzda nasıl bir değişken değiştirme yöntemi uygulayacağım? Fx eşittir u diyeceğim. Fx eşittir u dersem f üssü x dx eşittir du olur. Şimdi f üssü x dx du oldu. Fx'e u dedim ben. Fx'e u dersem bu integral neye eşit oldu? İntegral f üssü u du oldu. Bu da fu artı c'dir. U yerine fx yazmalıyım. Bu da şu olur o zaman. F, u yerine fx yazdım. F fx artı c yani f of x artı c oldu. Gerçekten f of x'in türevini alırsam f üssü fx çarpı f üssü x'tir. Hani tersten türev alıp sağlamasını da yapabilirim. Üçün cevabı da C olacak.
Evet, 4. F gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı, pozitif değerli ve türevlenebilen bir fonksiyondur. İşte pozitif değerli denme sebebi kök fx'in tanımlı olması için. Buna göre şu integral aşağıdakilerden hangisine eşittir? Kök fx'e u dersem ne olur? Kök x'in türevi 1 bölü 2 kök x'tir. Kök fx'in türevi 1 bölü 2 kök fx çarpı içinin türevi f üssü x çarpı dx. Bu du'ya eşit. Şimdi şu ifadeye yoğunlaştım. F üssü x dx bölü kök fx. F üssü x dx bölü kök dx. Bu du'ya eşit. Hepsi du'ya eşit. Buradaki 2'yi diğer tarafa çarpı olarak götürürsem 2du olur. Bu. 2du integrali de 2u artı c'dir. U yerine tekrardan ne demiştim ben? Kök fx'i yazarsam 2 kök fx artı c elde ederim. Hangi seçenekte görüyorum bunu? B seçeneğinde görüyorum. 4'ün cevabı B olacak. 5. Yine bir integral verilmiş. 1 bölü fx u dönüşümü yapılırsa, şimdi iki tarafın birden ben türevini alırsam 1 bölü x'in türevi eksi 1 bölü x'tir. 1 bölü fx'inki de eksi 1 bölü f kare x olur. Çarpı içinin türevi yani f üssü x dx eşittir du'dur. F üssü x dx bölü f kare x. F üssü x dx bölü f kare x. Şurada aynen o ifadeyi görüyorum. Önünde bir de eksi var, du'ya eşitse o zaman bu ifade ne olur? Eksi du olur. Bunun yerine eksi du yazacağım. Doğrudan şu integrali elde ederim. Seçeneklere bakıyorum. Eksi du'yu D seçeneğinde görüyorum. 5'in cevabı D olacak. 6. Bir integral verilmiş. 1 eksi x küp u kare dönüşümü yapılırsa aşağıdakilerden hangisi elde edilir diye sorulmuş. 1 eksi x küp u ise her iki tarafın türevini alacağım ben. 1'in türevi 0'dır. Eksi x küpün türevi eksi 3 x karedir. Çarpı dx eşittir. U karenin türevi 2u'dur. U'ya göre türev aldığım için du yazıyorum. Şimdi bu tamam. Şuradaki integralde x harflerinin hepsini u'ya dönüştürmem gerekiyor. Bunu nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım. X kare çarpı dx neye eşit oldu? Şu eksi 3 diğer tarafa bölü olarak geçer. Onu tekrar yazayım. X kare dx şudur. 2u bölü eksi 3 du oldu. Şimdi burada x kare dx yerine şunu yazacağım.
2u bölü eksi 3 du. Bir de bunun bölüsü var. Kök içinde 1 eksi x küp. 1 eksi x küpe u kare dersem kök içinde 1 eksi x küp de şuna eşit olur. Kök içinde u kare olur. O da u diye dışarı çıkar. Tamam. Buradan şu u'lar birbirini götürür. Eşittir 2 bölü eksi 3 du olur. Yani eksi 2 bölü 3 du elde ederim. Eksi 2 bölü 3 du'yu evet B seçeneğinde görüyorum. Cevabımız B olacak 6. 7. sorumuz. Aslında 6. soruda şuna dikkat etmek de gerekiyordu. U kare mutlak değer u olarak çıkar. Şu. Hani hem eksi u hem artı u olarak da çıkarabilirdim ama seçeneklerde 2 bölü 3 du'yu bilinçli olarak koymadım ben. Ona da dikkat edelim. 7. sorumuz. Bir polinom verilmiş. Polinomun baş katsayısı soruluyor. Ben şöyle yapacağım. X üzeri 4 eksi 2x eşittir u olsun. O zaman 4x küp eksi x eksi 2 pardon dx eşittir du olur. Her tarafı 2'ye bölersem 2x küp eksi 1 dx eşittir du bölü 2 elde ederim. 2x küp eksi 1 dx dediğim şey du bölü 2 oldu. O zaman bu integral şöyledir. İntegral sembolü içinde x üzeri 4 eksi 2x yerine u yazdım. U üzeri 6 çarpı du bölü 2. Bu da şudur. Bu da şudur. 1 bölü 2 çarpı u üzeri 7 bölü 7 artı c'dir. Bu da 1 bölü 14 çarpı u üzeri 7. U dediğim şey ne? X üzeri 4 eksi 2x artı c. Bu benim elde ettiğim şey ne? İntegralin bizzat kendisi. Yani px polinomunun kendisi. Baş katsayısı sorulmuş. Baş katsayısı c'den bağımsızdır. En yüksek dereceli terimin katsayısı burada 1 var. 1 üzeri 7 1'dir. Baş katsayı doğrudan 1 bölü 14 olur. Cevabımız E seçeneğidir. 8. 8. sorunun çözümü için x üzeri 4 eksi x kare artı 1, hatta kök içinde buna u diyeyim ben, daha rahat edeceğim. Her iki tarafın türevini alırsam kökün türevi 1 bölü 2 kök olacak. X üzeri 4 eksi x kare artı 1 çarpı içinin türevi, o da 4x küp eksi 2x dx eşittir du olacak. Şu ikileri sadeleştireceğim. 4x küpü 2'ye bölersem 2x küp olur. Eksi 2x'i 2'ye bölersem eksi x olur. İkiler gitti, bölü kök içinde x üzeri 4 eksi x kare artı 1 dx eşittir du oldu. Evet, bana soruyu çözdürecek olan parça burası. Şimdi Şurasını 5 parantezine alırsam şu ifadede 5'i integral dışına atacağım. 5 çarpı integral 5 parantezine aldım. 2x küp eksi x bölü kök içinde x üzeri 4 eksi x kare artı 1 dx oldu. Bu da du'ya eşit. Demek ki 5 çarpı integral du'dur. O da 5u artı c olur. U dediğim şey ne? Kök içinde x üzeri 4 eksi x kare artı 1. U yerine ben getirir bunu yazarsam cevabı bulurum. 5 çarpı kök x üzeri 4 eksi x kare artı 1 artı c elde ederim. Evet, 8. sorumuzun cevabı C olacak. 9. Evet, 9. sorumuz için 2x eksi 1 eşittir u kare dersem rahat ederim. Eğer 2x eksi 1 u kare dersem 2x artı 3 dediğim şey her iki tarafa da 4 eklemeliyim. U kare artı 4 olur. Şimdi şu integral sembolünü çektim buradan. İntegral dedim. Fx'i yazıyorum. 2x artı 3 yani u kare artı 4 çarpı kök içinde u kare. 2x eksi 1'e u kare dersem kök 2x eksi 1 u olur. Şimdi dx'im kaldı. Dx'i de şuradan elde edeceğim. 2 çarpı dx eşittir 2u çarpı du oldu. İkiler sadeleşti. Buradan dx eşittir u du oldu. Dx yerine de u du yazdım. Şimdi şurası ne oldu? İntegral. Buraya da u kare yazsam. U kare çarpı u kare u üzeri 4 artı 4 u kare du oldu. Şimdi bunun integralini alacağım. U üzeri 4'ün integrali u üzeri 5 bölü 5 artı 4 çarpı u karenin integrali u küp bölü 3 artı c olacak. Bu benim integral değerim. Bunu not ettim. Şimdi bunu x değişkenine bağlamalıyım ben. X değişkenine nasıl bağlayacağım? Ne yazmıştım başlangıçta? 2x eksi 1 u kare olsun demiştim. O zaman u yerine 2x eksi 1 eşittir u kare olsun demiştim. Demek ki u yerine kök 2x eksi 1 yazacağım. O zaman şöyle olur. 1 bölü 5 çarpı kök 2x eksi 1 üzeri 5 artı 4 bölü 3 çarpı Kök 2x eksi 1 üzeri 3 artı c. Bu işte integral. X değişkenine bağlı integral. Şimdi f1 bölü 2 sıfırmış. F1 bölü 2'nin sıfır oluşunu kullanarak integral sabitini bulacağım. X yerine 1 bölü 2 yazarsam burası 0 olur. Burası 0 olur. F1 bölü 2 sıfırmış. O zaman c sabitim benim 0. Evet. C sabitim 0. Şu bizzat fx'in kendisi. F fonksiyonu için f1 değeri kaçtır diye sorulmuş. X yerine şimdi 1 yazacağım. X yerine 1 yazarsam 1 bölü 5 çarpı 1 üzeri 5, 1'in tüm kuvvetleri kendisidir. Artı 4 bölü 3 çarpı kök 2x eksi 1 de x yerine 1 yazarsam 1 olur. Kök 1 1'dir. Küpü yine 1'dir. 1'in tüm kuvvetleri kendisidir. 1 bölü 5 artı 4 bölü 3 sorunun cevabı olur. Payda eşlersem burayı 3 ile burayı 5 ile 12 5 daha burayı 3 ile, evet 3 5 kere 4 20 3 kere 1 3 23 bölü 15 elde ederim. Seçeneklere bakıyorum. 23 bölü 15, evet 9'un cevabı C olacak. Şimdi 10. sorumuz. Değişken değiştirme metodunu artık iyice anlamışsınızdır. Değişken değiştirme metodunu kullanmadan çözeceğim 10. soruyu. Şöyle yapacağım. Bu eşittir şudur. X artı 3 yerine x eksi 4 artı 7 yazacağım. Bölü x eksi 4'ün küpü. Böylece her tarafı x eksi 4'e benzetmiş oldum dx. Bu integral de şudur. İntegral x eksi 4 bölü x eksi 4'ün küpü, yani 1 bölü x eksi 4'ün karesi dx artı integral 7 bölü x eksi 4'ün küpü dx. Bu ikisini ayrı ayrı bulup toplayacağım. Şimdi üstteki için şöyle yapacağım. Tek tek onu şuraya yazayım aslında. İntegral 1 bölü x eksi 4'ün karesini şöyle yazıyorum. X eksi 4 üzeri eksi 2 dx. O da şudur. Üstünü bir arttırıyorum ben bunun. X eksi 4. Eksi 2'yi bir arttırırsam eksi 1 olur. Bölü eksi 1 artı c'dir. O da daha düzgün bir ifade etmem gerekirse eksi 1 bölü x eksi 4 artı c'dir. Birininkini aldım. Şimdi sıra geldi diğerine. İntegral 7 çarpı o x eksi 4'ün küpünü x eksi 4 üzeri eksi 3 diye yazacağım. O da şudur. 7 çarpı x eksi 4 üzeri eksi 3'ü bir arttırıp arttırdığım sayıya böleceğim. Eksi 2 artı c. O da daha düzgün yazarsam şöyle olur. Eksi 7 bölü 2 Çarpı x eksi 4 üzeri eksi 2'yi de şöyle yazıyorum. X eksi 4'ün parantez karesi artı c. Şimdi bu ikisini toplarsam ben cevabı elde ederim. Bu ikisini nasıl toplayacağım? Payda eşitlemem lazım. Payda eşitlemem için aslında şunu yapıyorum. Bunu eksi parantezinde 7 bölü 2 çarpı x eksi 4'ün parantez karesi artı şurayı işte x eksi 4 bölü x eksi 4 ile çarparsam x eksi 4'ün karesi olur. Bir de 2 ile çarparsam şöyle olur. Şu oldu. Şimdi burada 4 işlem yapacağım. Şu parça 2x eksi 8 oldu. 2x eksi 8 artı 7 daha 2x eksi 1'dir. 2x eksi 1'dir. 4 işlem biraz zor oldu bunun. Böyle 2 çarpı x eksi 4'ün parantez karesi oldu. Önünde bir de eksi var. Artı c integral sabitini de unutmuyorum. Seçeneklerde şunu arayacağım. 1 eksi 2x bölü 2 çarpı x eksi 4'ün parantez karesi artı c. Evet, A seçeneğini de görüyorum. Aynısını birebir görüyorum. Evet, 10. sorunun cevabı A olacak. Testimizin son sorusuna geçtik. Deniyor ki gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilen bir f fonksiyonunun grafiği üzerindeki herhangi bir x1 y1 noktasından çizilen teğetin eğimi x1 çarpı kök içinde x1 kare artı 1'dir. Bu bize şunu söylüyor. Demek ki f üssü x eşitmiş x çarpı kök x kare artı 1 imiş. O zaman fx de şu olur. İntegral x çarpı kök içinde x kare artı 1 dx'tir. Bu fx. Şimdi ben bu integrali almak için ne yapacağım? Önce bu integrali alalım da 4 işlem kısmına sonra bakarız. Şunu almalıyım. X kare artı 1 eşittir u dersem 2x dx eşittir du olur. O zaman x dx dediğim şey, yani şu x dx dediğim şey du bölü 2'dir. İntegral kök içinde u çarpı du bölü 2 oldu. Bu da şudur. 1 bölü 2 çarpı kök u'yu şöyle alacağım. U üzeri 1 bölü 2'dir. Bu üstünü bir arttırıp arttırdığım sayıya böleceğim. U üzeri 3 bölü 2 bölü 3 bölü 2, yani 2 bölü 3 çarpı u üzeri 3 bölü 2 artı c oldu. Bu integralinin alınmış hali. U yerine ne demiştim ben? X kare artı 1 demiştim. U yerine tekrardan x kare artı 1 yazarsam 2 bölü 3 ile 1 bölü 2 sadeleşir. 1 bölü 3 çarpı u yerine x kare artı 1 yazıyorum. X kare artı 1 üzeri 3 bölü 2 artı c oldu. Bu yazdığım şey tam olarak fx fonksiyonunun kendisi. Soruda deniyor ki f0 eşittir 1'dir. F0 eşittir 1 ise ben x yerine 0 yazarsam ne olur? X yerine 0 yazarsam 1'in tüm kuvvetleri kendisidir. Burası 1 bölü 3 olur. 1 olması için c'nin 2 bölü 3 olması gerekir. Buradan c sabitini buldum. İstenen ne? F1. F1 demek x yerine 1 yaz demek. Yazalım. Cevap 1 bölü 3 çarpı 1 yazdım. 1 1 daha 2. 2 üzeri 3 bölü 2. 2 üzeri 3 bölü 2 2 kök 2'dir. Artı 2 bölü 3. Cevabımız şu olacak. Seçeneklere bakıyorum. 2 kök 2 artı 2 bölü 3'ü E seçeneğinde görüyorum. Evet, sayılar biraz ters ama yapacak bir şey yok. Evet, testi tamamladık.